Hepiniz tekrardan selamlar dostlarım. Yepyeni bir video, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Batu ve Cavit'le birlikte Content Warning oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar bu oyunumuzdaki amacımız böyle bir mekanlara girip mekanın içindeki değişik yaratıkları çekip YouTube'da paylaşmak ve izlenme kazanmak. Sol yukarıda gördüğünüz üzere görevimiz 3 günde 3000 izlenmek. Yapmasana kankacığım. Şimdi karıştırmayalım diye hepimizin isimlerinin şeylerini koyduk. Batu'nun Batu'nu koyduk. Cavit'in Cav'ını koyduk. Benim de Mem'i koyduk. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum?
Meme kanka meme. Meme.
Şimdi uzatmadan başlayalım isterseniz beyler. Gelin. Oyunun sesini birazcık daha kısacağım.
Bir tane mi alıyorsa?
Kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver.
İki tane mi?
Nasıl açacağım?
Q.
Q.
Işık al.
Cahit git bir tane fener al.
Işık al, ışık. Burada burada.
Bir tane al ama.
Java burada.
Hayır şurada şurada.
Cavit burada. Bak.
Tamam sakin.
Şu elimizdeki kamerayla arkadaşlar işte böyle güzel kayıtlar çıkarmaya çalışacağız.
Hadi gidelim.
İki tane aldım ben. İki tane aldım.
İki tane alma, birini at ya. Lazım.
Al.
Tamam.
Hadi gelin. Bakalım ilk hangi haritamız gelecek.
Hadi bakalım. Oo, bu oyunda video kaydı.
Şimdi gerçek bir YouTuber'mış gibi giriş yapacağım.
Mehmet başlasana diyor.
Aynen öyle yapacağım. Evet arkadaşlar merhabalar. <laughs> Şimdi böyle bir mekana geldik arkadaşlar.
Bismillah.
Burada da Cavit var ve Batu var. Bu mekana dolaşacağız sizler için. <laughs> Hadi başlayalım. Ne alaka bilmiyorum ama arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı var.
Hadi.
Nedense kaydı durdurunca oyunum çok kısa bir drop yiyor. Nedenini anlamış değilim. Onun için kusura bakmayın. Şimdi ışıklarımızı dolaşalım ya.
Dur bakayım nerede?
Lan!
Ananı sikeyim.
Oğlum ne diyorsun?
Ananı avradını ya.
Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne?
Bu ne bu ne?
Ananı sikeyim.
Lan lan lan.
Ya! <laughs> Gerizekalı.
Oha.
Aa!
<laughs> Kanka ben gidiyorum.
Canım çok az.
Arkadaşlar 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 bize saldırdı arkadaşlar.
Canım çok az, canım çok.
Lan burada bir şey daha var. Ha buraya gelmiş.
Oğlum.
Kanka geliyor. Ya Allah bu ne?
Gel gel buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Gel yukarı gel, gelemez buraya. Cava çok bağırma kanka ha. Sesin çok geliyor çünkü.
Gitmesi lazım ya.
İlk başta korktum.
Arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. Bu ne beyler, bu ne, bu ne? <laughs> Oğlum hadi kaçak kanka.
<laughs> Abi salak ya.
Tamam bunu çektik artık. Başka yaratıkları arayalım. Biz bu arada arkadaşlar oyunu... Batu şunu eline al da onu da çekelim. Gel gel şurada çekeriz gel.
Arkadaşlar botun elindekini görüyorsunuz değil mi?
Oh my god.
Kaburga arkadaşlar. <laughs> Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Biz bu oyunu daha önce oynadık, biliyoruz oyunu. Ve sizlere çekmek istedik.
Kanka altıma sıçtım ilk başta da. Burası nere?
Kanka alt kata iniş
Aşağı mı atlasaydık ya?
Nerede?
var mıydı orada Batu?
Ananı sikeyim, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Aha.
Cao küfür edip durma oğlum ya. Arkadaşlar bu Cavit'i bir daha videoya çağırmayacağım, yeter. Batu beni bir bloklama artık. Gel.
Allah.
Batu en aşağı atlamasa mıydı kanka?
Ne oluyor lan?
Bir üst katına mı şey yapsın? Neyse ya da gel ya, en alt kata gel. Oğlum ne oluyor bu yukarıdaki sesler ne? Oğlum bu ne? Batu!
Allah! Bu ne lan? Nereden geldi?
Lan bizim yanımıza gel.
Yanımıza gelmiş. Ben de diyorum bu ses nereden geldi? Ananı. Oğlum bu ses ne? Bu kapı açılma sesi ne böyle?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Benim çok korktum.
Abo kanka bir dakika. Oyunun sesini azıcık kısmam lazım. Yanlış bir yerlere açtım yanlışlıkla.
Ben çok korktum o.
Bataryam bitti ya.
Yaratık var mı buralarda? Bu arada arkadaşlar sağ yukarıda gördüğünüz gibi bataryamız var. Onlar bitince kullanamıyoruz. Kamerada da aynı şey geçerli.
Bir de oksijenimiz var sol altta.
O yüzden evet, bir de sol altta oksijenimiz var. Oksijenimiz bitmeden çıkmamız gerekiyor buradan. Benim de kameram şeyimin pili bitiyor. Kanka ışık buldum. Kemikmiş. Batu gel.
Geldi burada, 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 Allah.
Allah yine mi geldi abi? Bu ne ya? Kaç tane bilgisayar var?
Kemiği eline alsaydım Batu, bak aşağıda. Çekeyim onu da. Arkadaşlar botun elinde kemik var arkadaşlar. Burada da Cavit var.
O İngiliz anahtarı.
Tamam hadi gelin gidelim.
Kemik kemik.
Şimdi çok çok boş kayıt almamaya çalışıyoruz.
Gidek ya üst kata.
Çünkü hedefimiz izlenmek ve insanların dikkatini çeken şeyler lazım. Şunu bir daha çekelim. Arkadaşlar bir tane daha arkadaşlar.
Dikiliyor Allah.
Koş koş koş, <laughs> salak ya çarp.
Kalktı geri, kalktı geri.
Çık çık yukarı çık.
Şuradan çıkalım aynen. Kanka oksijene dikkat edelim bak Batu.
Evet daha
Şey yarayı.
Lan ben Discord'dan da konuşuyormuşum.
yaralamadım da.
Discord'dan da açıkmış mikrofonun. Lan bataryam bitti benim de. Şimdi kameranın da sağ yukarıda %50 bataryası kaldı.
Abo baba.
Oğlum başka yaratık yok mu kanka ya?
Değil mi ya? Bari kaplumbağa falan.
Yani ilk günden çok da şeye gerek yok zaten.
Burada bir yer var.
Oh. Staminam bitti. Evet arkadaşlar dolaşmaya devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Buradayım. Arkadaşlar çok bağırıyorsak ve ses çok geliyorsa kusura bakmayın. Buradayım burada.
Gel.
Ne oldu?
Gel biz şuraya giriyoruz.
Lan yapma.
Abo.
Aa, çıkışa geldik lan. Şuraya girsek mi?
Burada bir şey var. Mikser var, mikser var, geldi.
Abi yine mi ya?
Kanka burası şey ya, gel gel Batu. Bir alt kata inelim gel. Daha oksijenimiz var. Kameranın şeyi de var. Pili de var. Burada dolaşalım.
Benim oksijen yarıda kanka. Yarıya geçti, ben öleceğim.
Neredesiniz?
Kanka bir alt kata indim. Nereye gittin? Gel gel. Çok biraz karanlık arkadaşlar. Çünkü daha paramız olmadığı için ışık mışık alamıyoruz. Sadece Cavit'te var şu anda. Bizimkilerin pili bitti.
Bitti.
O da bitti evet. Atmayın kanka yere ışıkları da şeye gidince geri doluyor pilleri.
Ha.
Burası boş. Bir şey diyeceğim, bir kapı açıldı, duydunuz mu?
Hayır.
Kapı açıldı mı be?
Nasıl duymadın? Cavit kulağını var ya şimdi.
Siz var ya cin gibi duruyorsunuz ya. Karanlık karanlık.
Ne oluyor oğlum?
Kanka burada bir yerde yaratık var. Lan bir çekilin lan.
Memo suratını sikeyim. Kork.
Oğlum harbiden yaratık var galiba. Ve yukarımızdaki mikserden mi geliyor?
Oksijen dibinde kim?
Kal lazer var galiba bir yerde ha. Ses geliyor.
Beyler bir yer buldum ben, gelin buraya.
Ne buldun lan?
Nereye?
Yanıma gelin.
Hayır hayır, oraya inmeyin, oraya inmeyin, inmeyin, inmeyin.
Aşağıda yaratık var. Neden?
Oğlum gitsek oksijen bitmeye başladı.
Kanka orası geldiğimiz yer. Neyse biz hafiften yukarı doğru çıkalım Batu gel. Neredesiniz?
Biz çıkmaz sokağa girdik oğlum, biz neredeyiz?
Bak oksijenimiz bitiyor, ben hafiften çıkıyorum yukarı doğru.
Şey.
Şimdi oksijenimiz bitirse arkadaşlar ölüyoruz. Bu sefer tüm emek boşa gidiyor.
Öleceğim ben oksijen.
O yüzden geldiğimiz roket gibi gemiyi bulmamız gerekiyor. Şöyle bir taktik vardı. Çok iyi. Heh, ben merdiveni buldum. Onlar da arkamızda.
Kanka oksijenim bitti.
Benim de bitiyor kanka, çıkacağız şimdi. Ama daha kameranın %45'i var ya. Arkadaşlar böyle bir yerlerdeyiz gördüğünüz gibi. Şuraya bir bakalım. Neyse çıkın çıkın kanka. Arkadaşlar biz dönüyoruz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu kaydı durdurunca neden oyunum dropluyor onu anlamadım bir türlü ama.
Ya bu gene burada.
Arkadaşlar bu ne arkadaşlar?
Hop. Lan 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 bu ne? Lan Batu, Java koş.
Ben onu Batu sandım.
Ben de. <laughs> Arkadaşlar bir şey geliyor.
Bu kim oğlum?
Bir şey daha geliyor. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar son anda kapıyı kapattık, kaçtık.
Batu kaldı kanka, Batu. Lan Batu ne oldu?
Bilmiyorum.
Batu'ya ne yaptık kanka?
<laughs> Arkadaşlar bizden bu kadar.
Batu'yu almadan gitmem.
Like atmayı unutmayın.
Ben Batu'yu almadan gitmem. Ananı kapat, Batu'yu sikerim, kapat.
Yürü yürü. Öldü mü acaba? Oğlum Batu çok uzakta. Oğlum niye bastın? Ben basmayacaktım. Batu'yu bekleyecek. Evet arkadaşlar Batu'yu bıraktık gittik.
O gelir kanka. O gelir kanka.
Batu. <laughs> Salak ya.
Batu nerede?
Dur şimdi doğacak. Neredesin lan Batu?
Mehmet ben bu hayattan istifa ediyorum artık.
Arkadaşlar biz evimize döndük. Şimdi hani bitiyor. Kendinize iyi bakın. Bitti. Şimdi arkadaşlar.
Çek beni, önce beni çek öyle.
Lan hadi gelin yanıma. Alo. Oba. <laughs> Salak sümük gibi yapıştı. Atla Cavit atla.
Allahu Ekber.
<laughs>
Aa gerçek sümük. Bak rengi değişti.
Evet evet. Şimdi atalım arkadaşlar. Buradan bize CD olarak çıkarıyor. CD'de şimdi içerideki televizyon takacağız. Kaydımızı izleyeceğiz. Bakalım ne kadar izlenecek. Şöyle bir iyi bir izlenmesi olsa güzel olur ya.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Oturalım.
<laughs> Şimdi böyle bir mekana geldik arkadaşlar. Burada da Cavit var ve Batu var.
Ne oluyor lan?
Bu mekana dolaşacağız sizler için. <laughs> Hadi başlayalım.
100 izlenme oldu.
Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne?
Lan lan lan. <laughs> Salak Cavit ya.
Oha. <laughs> Kanka ben gidiyorum.
Canım çok az. Oğlum beni içirdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bize saldırdı arkadaşlar.
Canım çok az canım.
Arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. Bu ne beyler, bu ne, bu ne? <laughs> Arkadaşlar botun elindekini görüyorsunuz değil mi? Kaburga arkadaşlar.
Kaburga mıydı oğlum bu? Ben unuttum bu arada.
Arkadaşlar botun elinde kemik var arkadaşlar. Burada da Cavit var.
Kaburga kanka. Kan göğüs kafesi aslında ama kaburga dese.
Tamam hadi gelin gidelim. Şunu bir daha çekelim. Arkadaşlar bir tane daha arkadaşlar.
1000 izlendi bu arada.
Koş.
Omurga değil.
Salak ya.
1200 falan izlense çok güzel olur.
Yok lan omurga.
Kalktı geri kalktı.
Evet arkadaşlar dolaşmaya devam ediyoruz.
Ne
Keşke.
Abone olup like atmayı unutmayın.
izlense?
Ama 1300 izlendi lan.
Arkadaşlar böyle bir yerlerdeyiz gördüğünüz gibi.
Şu an bende 1200.
Şuraya bir bakalım.
1400, 1500. Oğlum çok iyi izlendi bu arada.
Neyse çıkın çıkın kanka. Arkadaşlar biz dönüyoruz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar?
<laughs> Benim hep arkadaşlar demem peki.
Hop. Lan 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 bu ne? Lan
Arkadaşlar bu ne?
Biz bunu Batu sandık.
Batu, Java koş. Ben de. Arkadaşlar bir şey geliyor. Bir şey daha geliyor. Kapat kapat kapat.
Oha!
Arkadaşlar son anda kapıyı
2K izlendi lan.
Oğlum 2K izlendi.
kapattık kaçtık.
Batu ne oldu?
Oha!
Bilmiyorum.
Oğlum çok iyi lan. Geriye sadece
Arkadaşlar bizden bu kadar. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar biz evimize döndük. Şimdi hani bitiyor. Kendinize iyi bakın.
Şimdi geriye sadece 1K izlenmemiz gerekiyor.
Şimdi uyuyalım.
Benim mi?
Kaydımız bir günde bile izlenir.
Evet bu arada. Arkadaşlar oyun bize 3 gün veriyor ama biz galiba 2 günde bitireceğiz.
2K izlendi bu arada, güzel oldu.
Uyuyun şimdi beyler. Sabah oldu mu tekrardan gideceğiz oraya. Bu sefer farklı bir yaratıklar çekmeye çalışacağız. Eğer ki bu oyunu beğenirseniz arkadaşlar devamını çekeriz sizin için.
Ölürsek de bir problem yok ya, daha bir günümüz var.
Aynen bu arada.
Ölünce ne oluyor?
Şey kanka 3 bak şu 3 gün içerisinde amacımıza ulaşamazsak baştan başlamak zorunda kalıyoruz bu arada. Şimdi hemen fenerim tamam, fenerim dolu benim.
Işık bu arada ya. Işık alalım, ışık alalım benim ışık.
Kapatalım.
Kanka beni almadınız.
Java ne diyor acaba, ses de gelmiyor. Gel gel, beni de almadı ya.
Işık, ışık, ışık lazım, ışık.
Oğlum envanterinde yok mu?
Yok.
Neden attın?
Ay anlamadım. Cahit gel. Başlatalım.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ikinci günümüze.
Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak. Tekrardan aynı yer zaten. Her şey aynı. Şimdi hemen kaydımızı başlayalım. Evet arkadaşlar biz buraya tekrardan geldik.
Eğlenceli.
Bu sefer daha güzel şeyler çıkaracağız. Lan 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 lan.
Aa örümcek, örümcek beyler, beyler burada.
İnşallah.
Kanka kaç. Kanka bu çok tehlikeli, kaç. Arkadaşlar.
Yakalayana gazoz. Yakaladı.
Kanka nerede? Ona ışık tutmamız gerekiyordu değil mi Batu?
Yukarı çıktı lan sanki. Evet.
Tamam siz tutun o zaman, ben kaydı alayım.
Ama gerçek örümcekse bilmiyorum onu. Ha, gitti lan iş. Gitti. Ama birazdan yine
Kemik var.
Kemik buldum.
görünür.
Evet.
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Dur dur dur, hemen kurtarma kurtarma.
Beyler.
Arkadaşlar Cavit'i bir şey tuttu arkadaşlar. Fırlat Batu.
Lan kurtarın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Cavit'i kurtardık. Biz çok iyiyiz çünkü.
Elimde bir şey var kanka. Anan. Mehmet elimdekini çek.
<laughs> Kanka şuna yakalanma artık.
Ananın amı.
<laughs>
Kanka ben buna nasıl yakalandım diyor. Yardım edin.
Lan lan. Kameram düştü. Işığımı da
Kemikten dolayı geliyor bu arada. Gidiyor yukarı, yukarı gidiyor. Mehmet elimde
çekemedim kanka.
Şurada şurada aşağıda.
bir şey var. Bununla vurayım mı?
Aşağıda.
Tamam gel yukarı çıkalım.
Mehmet bir ışık tutun çek. Çek çek çek.
Nerede ki oğlum, yok.
Değil mi lan yine?
Gidek gel gel.
Şu aşağı mı atlasak yukarı?
Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim küfür etmesene ya.
Korkuyorum kanka.
Oğlum olmaz böyle şeyler ama bak Cavit. Şimdi. Yine burası delik. Yine buradan atlayabiliriz de şöyle bir bakayım.
Kanka benim elimde sopa var. Bunu ne yapacağım ben?
Sopa değil kanka o. Soluk borusu galiba. Gel çekelim dur. Evet arkadaşlar Cavit bir boru gibi bir şey buldu da. Bu kesin vücuttan çıkan bir şey de adını unuttum. Gel gel aşağı atlayalım gel.
Bak sesi yine geliyor ama.
Neyse atlayalım ya. En alt kata atlamayın ama. Evet, ben en alt <laughs> kata atladım yanlış.
Ben de oraya atladım.
Ben de.
Öldüm.
Tamam gel ya, o zaman çıkarız buradan. Yürüyün. Kanka bu kapıların açılma sesi çok fazla ya. Oğlum ne oluyor? Bir şey gördüm sandım. Lan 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 Kuzey Cava aldın mı?
Kafatası mı?
Arkadaşlar Cavit'in elindekine bakın arkadaşlar.
O ne lan?
Kafatası arkadaşlar. Oh my god. Kanka kendimi <laughs> oh my god ne alaka peki?
Oh my god.
Lan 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 ışık tut. Aa kayboldu.
Fake atıyor bize.
Oğlum harbi ne biçim yaratık bu?
Lan burada Allah.
Cahit şizofren misin? Ha ne burada ya?
Cavit delirdi kanka.
Ben nerede? Merhaba.
Deli ama.
Kanka bu kapının açılma sesinden ben korkuyorum.
Hayat çıkart bu üst kata ya.
Aa ışık buldum, ışık kanka. Biriniz alsın. Ama ince
Bana ver, benim ışığım yok.
Ona avradını.
ışık galiba. İnce ışık galiba değil mi?
Ver bana.
Evet ya, ince ışık. Kalın ışık olsa iyiydi. Ama bayağı uzağa ışık tutabiliyor Batu. Tam bu ikinci kat. Biraz da burada dolaşalım. O Batu gel gel. Lan! Aa! Aa! Nerede lan o?
Ne oluyor lan bu kim?
Lan oğlum yardım etsenize bana. Niye bakıyorsunuz?
Nasıl yardım edeceğiz?
Ne yapayım kanka? Ananı
Arkadaşlar, arkadaşlar yaratık arkadaşlar.
patlıyor mu?
Lan çekil Cavı. Arkadaşlar. Lan ittirmeyin.
Geliyor. Mehmet sana geliyor.
Arkadaşlar yaratık. Kaçıyoruz biz. Oh my gosh. Arkadaşlar Batular orada arkadaşlar, yaratığa bakın. Burada bir yerdeyiz. Ben yukarıdayım.
Ananı siktim, bize geliyor.
Gidiyorum ben. Cava kalsın anasını satayım gel.
Yardım edin.
Kanka bu var ya, ufak labirentten bir yaratık çıkarsa.
Çıkacak zaten.
Çok <laughs> Cavit'e ne oluyor acaba?
<laughs>
Kanka diyesim gelmiyor ama Cavit'i sikiyorlar galiba.
Ben altıma sıçtım.
Aa burası şey dön dön. Çıkış yok burada.
Lan yardım edin.
Bir şey var.
Kaç!
Allah. Ananı bacını sikeyim.
O ne lan öyle?
Oo!
Öldüm.
Ananız!
İyi misiniz lan?
Al al kamerayı al. Kamerayı al kaç Cavit.
Kim mi?
Hadi lan Batu. Batu yaparsan sen yaparsın.
Kaç Cavit kaç.
Nereye kaçayım ama?
Oğlum Cavit'i niye izleyeyim?
Arkadaşlar.
Heh. Salak kamerayı fırlat.
Kamera yaptım.
Şimdi Cavit'e ufak bir info vereceğim. Diyeceğim de susturması da açık.
Ben nereye geldim?
Oksijenleri bitmeden gemiye binmeleri gerekiyor.
Şu an arkadaşlar bizimkiler yok. Ben tek başıma bir şeyler yapmayı deniyorum.
Batu da hayatta da.
Bir şey geliyor şu an. Evet, bir şey gelecek üstüme doğru, korkuyorum. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Cavit kendi kendine kayıt alıyor.
Bunlar nereye? Aha, çıkış yolunu buldum şu an.
Aynen aynen. Hala lan Cavit çıkışa. Arkadaşlar çıkışa gitmesi gerekiyor çünkü oksijenleri bitiyor.
Bizimkileri kaybettim.
Ve Cavit'in oyun hakkında çok bir bilgisi yok.
Şu an kaçacağım.
Gemiye gitmesi gerekiyor bir an önce. O beni öldüren yaratığı çekebilsek iyi olurdu aslında ama zaten 1.100K izlensek çok iyi.
Arkadaş.
Ama Cavit biraz yanlış gidiyor gibi.
Arkadaşlar şu an hasiktir, kameranın şarjı bitti.
Oo. Kameranın da şarjını bitirdi boşa boşa. Koşup çıkması gerekiyor. Gemiye gitmesi gerekiyor. Ama buldu gibi aslında. Helal lan. Hayır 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 yukarı. Lan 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 arkaya. Lan arkandan. Lan Cavit ne yapıyorsun Cavit? Heh koş lan gemiye koş. Batu da hayattan. Batu büyük ihtimalle ölecek.
Ya Mehmet nerede ya? Cavit!
Lan mikrofon kapı.
Anam.
Arkadaşlar Cavit çok iyi bir şey yaptı. Zaten kameranın da kaydını bitirmiş. Biz Batu'yla öldük. Batu ölmedi ama Cavit gittiği için Batu da öldü sayıldı. Şimdi hemen Cavit'in yanına gidelim. Bakalım kaç izleneceğiz. Cavit!
Kanka.
Gel at kamerayı bana.
İşte bu.
Kanka kameranın şarjı bitti yarı yolda ya, tam canavar çekerken.
Bok kameraya çekiyorum. Boş boş kayıt aldı, seni izliyordum. Evet arkadaşlar yan tek başımayım falan filan diye.
<laughs>
Neyse yine 400
Sizi öldürdü değil mi?
Şimdi bu kaydımı da izleyelim.
600 izlense falan iyi ya.
600 izlense yeter ya.
Mehmet o canavar şey kanka, ışık tutmayacaksın o canavara.
Evet arkadaşlar, biz buraya tekrardan geldik. Bu sefer daha güzel şeyler çıkaracağız.
Aa örümcek örümcek beyler beyler bir şey var.
Lan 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 lan. Kanka kaç. Kanka bu çok tehlikeli, kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar Cavit'e bir şey tuttu arkadaşlar. Fırlat Batu.
Ya kurtarın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cavit'i kurtardık. Biz çok iyiyiz çünkü.
Elimde
Evet arkadaşlar, Cavit bir boru gibi bir şey buldu da bu kesin vücuttan çıkan bir şey de adını unuttum. Arkadaşlar Cavit'in elindekine bakın arkadaşlar. Kafatası arkadaşlar. Oh my god. Arkadaşlar yaratık arkadaşlar.
Patlıyor mu?
Lan çekil Cavit.
Kanka çok arkadaşlar diyorum ama niyeyse diyesim geliyor kaydı başlatınca.
sürekli arkadaşlar arkadaşlar yeter amına.
Onu kaydı başlatınca diyesim geliyor.
İşte Batular orada arkadaşlar, yaratığa bakın. Burada bir yerdeyim.
Harbi bu arada kayıt başlatınca öyle oluyor.
Ben yukarıdayım.
Lan çekmişim son anda. <laughs> Kanka 1.100k
Batu bağırıyor, kamerayı al kamerayı al.
Alkış abi.
Şu an arkadaşlar bizimkiler yok.
100k izlenirse tamam. Aa tamam beyler.
Devam ediyorum.
Oh yes.
Aa kolaydı.
Arkadaşlar ilk bölümümüzü bitirdik. Hatta ikinci günden bitirdik. Bize 3 gün vermesine rağmen ikinci günden bitirdik.
Şu an nereye? Ben ne yapıyorum ya?
Memo öldü mü yazıyorlar bak. <laughs>
Şu an neredeyim arkadaşlar onu bile bilmiyorum. Ama bir yola buldum şu an. Yavaş yavaş gidiyorum. Bizimkileri kaybettim. Şu an kaçacağım.
Bu da iyi izlendi lan. Arkadaşlar bu da 1.5K izlendi. Bayağı iyi izlendi.
Ben sadece kendimi çekiyorum bu arada.
Oğlum biz çok iyi çekiyoruz.
Şimdi uyuyalım kalkalım, videomuzun sonuna gelelim.
Evet. Vay be.
Aa bak la, bunu da istesek şu an bir daha gidebiliyoruz. Ama bence bunu kayıt dışında yapalım. Çünkü her türlü zaten bölümü geçtik sayılıyor. Şimdi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer ki istediğiniz, yani konuşamıyorum ya. Uzun zaman video çekmeyince unutuyorum. Eğer ki videoyu beğenirseniz devamını çekeriz arkadaşlar. Şimdi son bir günümüz var.
Aynen öyle.
Bugünden sonra bize galiba kaç K'dı ya? 5K izlenmemizi isteyecekti galiba. Eğer ki beğenirseniz onu da bir sonraki videoda yapmaya çalışırız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Vay be.